Evet, bugün Hamburg'daki dernekleri tanıtmaya devam ediyoruz ve bugün Kemankeş Derneği. Doğru mu söyledim? Derneğin adı da resmi olarak Kemankeş mi?
Kemankeş.
Evet, bugün Kemankeş Derneği'ndeyim ve size derneği tanıtacağız. Dernek yetkilisini tanıtacağım. Ne gibi çalışmalar oluyor burada ondan bahsedeceğiz. Hazırsak videomuza başlıyoruz. Evet, şu an Ömer Faruk Yıldız'la birlikteyiz. Merhabalar Ömer Faruk Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyalım. Şahıs olarak kimsiniz? Daha sonra derneğe doğru geçeceğim.
Seve seve. İsmim Ömer Faruk Yıldız. 1977 Hamburg doğumluyum. Aslen Gaziantep'liyim. Ve yaklaşık 2019'dan beri bu derneği kurmuş bulunuyoruz. Kendim okçuluğa 2017'de başladım eğitime. Hem Hamburg'da, Berlin'de eğitim aldım hocamdan. Muzaffer Türk hocam. İlk Avrupa'daki Geleneksel Türk Okçuluğu Derneği'ni açan şahıs. Hocamız sağ olsun o eğitimden sonra da Türkiye'den bir projeye katıldık. Yunus Emre Enstitüsü ve Okçular Vakfı ile beraber. Türkiye'de 16 ülkeden 40 öğrenciyle beraber İstanbul'da 2 haftalık büyük bir eğitim aldık. Ondan beri Hamburg'da okçuluğu insanlarımıza tanıtmaya çalışıyoruz.
Dikkat! Hazır ol! Atış çizgisine!
Bayanlar kendi arasında, erkekler kendi arasında yaklaşık bir 50 tane öğrenciye şu an sahibiz. Ve elimizden geldiği kadar okçuluğu anlatıyoruz, sevdiriyoruz. Tekrar bize verilen bu mirası buradaki insanlarımıza tanıtmaya ve yaklaştırmaya çalışıyoruz.
Atış serbest!
Şimdi Kemankeş Derneği sanırım Almanya'da genel bir çatı derneği de var ve altta şubeleri var.
Aynen.
Peki Hamburg şubesi ne zaman faaliyete başladı? Ne zamandan beri Hamburglulara hizmet veriyor?
İlk çalışma 2017'de başladı eğitimle beraber. Bu eğitime başladıktan sonra işte dernek için ne gerekiyorsa Berlin'deki hocamızdan Kemankeş Germanya isminde ilk çatı kuruluşu, ana dernek. Oradan belirli eğitim aldıktan sonra dernek içeriklerinde, çünkü burada dernek kurmak öyle kolay değil, belirli şartları var. Bu şartlarını yerine getirip biraz da tabii bir derneği açarken maddiyata sahip olmanız lazım. Buradaki göreceğiniz birazdan ağları olsun, koruma ağları, yay, ok, Türkiye'den getirdiğimiz bunlar bir 5.000-6.000 euro masraf oluşturdu. Biz de bu masrafları bir broşür basarak dernek için tanıtım yapıp Hamburg'daki iş adamlarımızdan almaya çalıştık. Ufak rakamlarla bayağı bir dolaşıp sağ olsunlar bizi desteklediler. Çok sevilen bir spor olduğu için kimse ben yardım etmek istemiyorum demedi. Herkes yardım etti. Bu vesileyle 2019'da açılışımızı yaptık Mart ayında. 2 ay sonra da yaklaşık 5 senelik bir yaşa girmiş olacağız ve sayımız gittikçe artıyor. Ve ona göre de şu an daralmaya başladık mekan olarak çünkü sığmıyoruz artık. Ama Hamburg'daki en büyük problemlerden birisi mekan bulmak. Hamburg'da veya Almanya'da genelde spor çok sevildiği ve önem verildiği için burada bulunduğumuz mesela okulun salonu biz dernek olduğumuz için bize ücretsiz veriliyor. Ama tabii birçok dernek olduğu için yer bulmak ciddi bir sıkıntı. Hatta ve hatta son 2 sene önce belediye bu konuda bir kolaylaştırma yaptı. Hafta sonları da açmaya başladı. Ve dernekler tabii bunu çok iyi bulduğu için, çok da dernek olduğu için ister istemez bayağı bir herkes işin içine girmeye çalışıyor. Birisi futbol, birisi voleybol, herkesin farklı alanlarda, tekvando yapanlar var burada. Biz de okçuluğu burada devam ettirmeye çalışıyoruz. İkinci bir yerimiz daha var Vedel'de, burası Wilhelmsburg. Vedel'de de ilk salonumuz, ilk göz ağrımız, orada derse başlamıştık 2019'da. Daha ufak bir salon. Oradaki başlangıç öğrencileri yaklaşık 4 sınıfımız var. 2 bayan, 2 de erkek. Bunların sayıları takriben yaklaşık bir 50 üyemiz var. Aktif olarak gelip giden.
Adım Hayrullah Antal, yaşım 38. Dernekte bulunduğum süre yaklaşık bir sene oldu. Şu 2024'te ikinci senemize girdik. Gayet memnunuz faaliyetlerimizden dolayı.
Her sene işte eğitim yaptıktan sonra yarışmalar da yapıyoruz. Berlin'deki hocamız sağ olsun dördüncüsünü bu sene yaptık. Geçen sene yaptık 2023'te. Oraya da katıldık. Ve ilk katıldığımızda hatta birinciliği de almıştık büyüklerde. Ciddi bir potansiyel var ve insanlarımızın bu gibi geleneksel spor dallarına çok ilgisi olduğunu gördük. Bu bizi hem sevindiriyor. Tabii ki öyle elime aldım attım kolay bir spor dalı değil. Gözüküyor dışarıdan. Atıp vurabilmek belirli bir seviyede eğitim gerektiriyor. Biz de sabırla insanlara bunu öğretmeye çalışıyoruz, öğrencilerimize. Burada önem gösterdiğimiz başka bir konuda derslerimizi Türkçe yapmamız. Buna çok önem veriyoruz. Çünkü bu derslerde artık Almanya'da gördüğümüz gibi gittikçe Türkçesi sıkıntıya giren, daha az konuşan çocuklarımız büyüyor. Bunu da engellemek için hem de kendi dalımızda insanlara kendi sporumuzu anlatmak için özellikle derslerimizi hem Türkçe yapıyoruz, Türkçe kitaplar veriyoruz okumaları için, kendileri geliştirmeleri için ve Türkiye bir bağ olsun. Nereden geliyor bu okçuluk, bu okçuluğun ustaları kimdi Türkiye'de? Bu bağları anlatmaya çalışıyoruz ve tabii çocuklar arasında hem erkeklerde hem bayanlarda bu çok sevildi.
Alan darlığından bundan sonra çok fazla daha üye alamıyoruz. Ona üzülüyoruz açıkçası. Ama gelişmelerde bundan sonra inşallah daha çok farklı yerler bulmaya çalışacağız. Yazın özellikle dışarıda atış imkanı isteniliyor. Güzel havada. Tabii okçuluk öyle böyle attım tuttum top gibi bir şey değil. Tehlikeli.
Evet.
Birazdan göreceksiniz. Biz plastik ok değil, direkt oklarla, hakiki oklarla atış yaptığımız için dışarıda bu tehlike tabii büyüyor. Güvenlik bizim için özellikle okçulukta en önemli konu güvenliktir. Kimseye zarar vermemek. Bunu da dışarıda yerine getirmek daha zor. Büyük bir alana sahip olmanız lazım. Oku bir bıraktığınızda birkaç yüz metre uçabiliyor. Böyle bir alanda bulup da bunu yapabilmek tabii kolay değil. Daha arayış içindeyiz. Dediğim gibi yaklaşık bir 5 senedir faaliyet gösterdiğimiz için şu an sınırlarımıza ulaştık. Onu da zorlayıp artık ileriye doğru başka yerlere de açmayı düşünüyoruz.
Haftada bir mi oluyor çalışmalar, ne şekilde yürüyor ve yaş aralığı nedir? Kaç yaş aralığındaki kursiyerler katılabiliyor?
Evet. Şu anki yer imkanımızdan dolayı haftada sırf bir sefer ders yapıyoruz. Bu da 90 dakika bir müddette. Bir sınıf burada, bir sınıfta Vedel'deki salonda olduğu için yaş grubu 6 yaşından, 5-6 yaşından başlayabiliyor. Bunun sınırı yok. Yani 70 yaşında insanlar var. Buraya katılmasa bile Berlin'de biz bunu görebiliyoruz. Ölümden dönen bir nenenin hikayesi var Berlin'de. Ondan sonra diyorlar ki işte sen spor yap. Okçuluğu buluyor. Bizim derneği buluyor orada. Kendisinin anlatımına göre okçuluğa başladıktan sonra yürüyüşüm değişti diyor.
Hı hı.
Yani çünkü vücut, okçulukta bütün vücudu çalıştırmanız lazım. Bel kemiği, kürek, karın kasları, ayak hepsini, kolları. Bu spora başladıktan sonra 70'in üzerine başlıyor. 70'in üzerinden cidden hayatının değiştiği, vücut yapısının değiştiğini görebiliyor. O vesileyle biz yaş sınırını burada koymadık. Yani en yaşlımız bile gelebiliyor. Şu an 50 yaşlarında en yaşlı okçumuz. O vesileyle buna bir sınır koymuyoruz. Küçüklerde 5-6 yaşlarında başlatıyoruz. Bu da tabii çocuğun hangi çapta eğitim aldığında yaramaz mı, dinliyor mu buna bakıyoruz. Çünkü sonuçta çocuk da olsa eline bir silah veriliyor.
Evet.
Bunun hassasiyetini anlamayan çocukları biraz daha ertelemeye çalışıyoruz. Heveslerini kırmadan bir sonraki sınıfa almaya çalışıyoruz ama 5-6 yaşlarında başlanabilir.
Halit buraya gel oğlum. Buraya gel oğlum. Kameraya bak. Halit bin Velid şu an 7 yaşında, 6 yaşında başladı. Okulda da olsun, normal hayatta da olsun burada görmüş olduğu disiplinlerden dolayı bayağı bir etkili oldu.
Halit merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl, okçuluk sporunu seviyor musun?
Seviyorum.
Ne zamandır yapıyorsun?
Bir sene oldu.
Bayağı olmuş. Birazdan izleyeceğim seni, merak ediyorum. Hadi bakalım, tebrik ederim, teşekkür ederim. Peki ders almak isteyen, tamam şu an kapasite doldu ama belki yeni bir yer açılacak.
Hı hı. Evet.
Derneğe üye olması gerekiyor mu? Üye olmasını istiyor musunuz?
Evet.
Ders almak için üye olmak zorunlu mu? Bunlarla alakalı da biraz bilgi verir misiniz?
Aynen. Tabii Almanya'da spor yapımı genelde resmi olarak dernekler üzerine mümkün. Bunu da bizde en azami bir sene, en yüksekte 2 senelik üyelik yapılabiliyor. Üyelik tabii bir bağlılıktır. Yani sorumluluk taşımaktır.
Hı hı.
Çünkü biz seviyeli bir şekilde ders verdiğimiz için insanlara bir başlangıç yapıyoruz. Bir seviyeye kadar ok attırmaya alıştırıyoruz, eğitimini veriyoruz. Ondan sonra zaten öğrencilerimiz kendi malzemelerini almaya başlıyor. Devam etme konusunda kendileri karar veriyorlar. O konuda bir bağımlılık var, yani mecburiyet var.
Hı hı.
Çünkü biz de sınıfımızı ona göre bilmemiz lazım ki çalışmalarımızı ona göre yapıyoruz. Yoksa gel git olmuyor. Bu işte en önemli kriterlerden birisi disiplin.
Hı hı.
Yani insan bunu sırf istemekle bitmiyor. Bunu uzun vadeli evde de çalışması lazım, vücudunu geliştirmesi lazım. İşte yaptığı şınavdan tutun birçok hareketler var burada eğittiğimiz. Bunlarla beraber çocuğumuza veya buradaki gelen öğrencilerimize bunu eğitmeye çalışıyoruz.
Peki, şimdi benim sormayı unuttuğum bir şey varsa dernekle alakalı ya da okçuluk sporuyla alakalı bahsedebilirsiniz.
Evet. Tabii senede bir sefer yaz sezonundan sonra biz açık kapı günümüz oluyor. Ok atmaya davet ediyoruz. Orada da inşallah bu senede yaz tatilinden sonra bizi takip edebilirsiniz. Kemankeş Hamburg sayfamız var. Instagram, internet sitemiz var, Facebook sayfamız var. Oradan takip edilebilir. Orada da bu davetimizi herkese, bütün Hamburg'daki vatandaşlarımıza, hatta Kiel'den, Bremen'den gelenler oluyor, Lübeck'ten gelenler oluyor, duyup merak ettikleri için herkesi davet ediyoruz. Özellikle kendisi katılmak isteyenler bizi arayıp buradan termin alıp katılabilirler bir seferine mahsus. Bu konuda herkesi davet ediyoruz. Bu güzel ve değerli sporu yapmaya kim ilgisi çekerse bize başvurabilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Takipçilerimiz adına, Hamburg adına da teşekkür etmiş olalım. Böyle güzel bir sporu Hamburg'a kazandırdığınız için, emeklerinizden dolayı.
Sağ olun. Eyvallah. Siz de teşrif ettiniz. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İnşallah.